Merhaba arkadaşlar, Özlem'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere botlarımı göstermek istiyorum. Evin içerisinde rahatlıkla kullanabileceğiniz botlar, babetler. Konya'dan Hülya Hanım kendisi ve kızlarına bot, dört çift bot, bir çift babet işletti. Sizlerle paylaşmak istedim. En kısa zamanda bunların videolarını da sizlerle paylaşacağım. Çok güzel bir kırmızı. İlmek ilmek işledim. Hepsi çok güzel oldular. Maşallah. Tabii şöyle bir düğüm de attım. Kargoya ver-, vereceğim ve, e, çiftler karışmasın istiyorum. Çok güzel oldular. Hepsi birbirinden güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum tabanlarını. Şu şekilde. Renklerine bayıldım. Tam da yılbaşına denk geldi. Çok sevdim. Çok da güzel oldu hepsi. Güle güle giysinler. Hülya Hanım ve kızlarına Konya'ya yola çıkmak üzere hepsi hazırlandı. Çok güzel bir mavi. Çok güzel bir hardal sarısı. Babet. Hepinizin beğendiğine çok eminim. Tek tek detaylı göstermek istiyorum o yüzden. Süslerini çok beğendim. Beyaz her şeye yakışıyor tabii ki. En kısa zamanda e, paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. E, Hülya Hanım güle güle kullanın. Kızlarınıza da çok selam. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.